Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda hemen hemen dünyadaki bütün ülkelerde konuşulan, tartışılan bir olay var. Instagram'da popüler olan bir kadın fazla kiloları nedeniyle, yani şişman olduğu için iddialara göre uçağa alınmıyor. Önce olayı anlatacağım size. Olay nedir, ne değildir? Bakın, Brezilyalı büyük beden model ve Instagram fenomeni Juliana Nehme sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarla gündem oldu deniliyor. Nehme, Katar'dan Doha'ya uçmak üzere havalimanına geldiğini ancak Katar Hava Yolları personelinin kendisini uçağa almadığını öne sürdü. Nehme fazla kilolu olduğu için uçağa alınmadığını öne sürerek yetkilileri ayrımcılık yapmakla suçladı. Nehme'nin bu açıklamalarına ise Katar Hava Yolları'ndan yanıt gecikmedi. İngiliz Daily Mail gazetesine konuyla ilgili açıklama yapan Katar Hava Yolları, Nehme'nin check-in personeline karşı son derece kaba ve agresif olduğunu belirtirken kilolu olduğu için uçağa alınmadığı iddialarını reddetti deniliyor. Havayolu şirketi Nehme'nin birlikte seyahat ettiği kişilerden birinin Covid-19 PCR test belgelerini ibraz etmediği için uçağa alınmadıklarını söyledi. Havayollarının bu açıklamasına karşı da Instagram fenomeninden yeni bir açıklama geldi. Bu açıklamaların tamamen yalan olduğunu, fazla kilolarından dolayı uçağa alınmayacağını bizzat check-in işlemini yapan görevli söylediğini ifade ediyor. Kendisine uçağa binmek için çok fazla pahalı bir birinci sınıf koltuk alması gerektiği ifade ediliyor. Aksi halde bu kilolarla kendisinin uçağa alınmayacağı söyleniyor. Havayolu şirketi bunun havacılık endüstrisinde olağan bir durum olduğunu da ifade ediyor. Ancak Nehme Air France ile Lübnan'a geldiğini ve hiçbir sorun yaşamadığını belirterek Katar Hava Yolları'nı suçladı. Uçağa alınmadığı için Brezilya'ya bağlantılı uçuşunu kaçırdığını söyleyen Nehme, bileti için ödediği 830 sterlini havayolu yetkililerinin de iade etmediğini söylüyor. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Brezilyalı kadın, seyahat hakkımı reddediyorlar, çaresizim, yardım edin, şişman olduğum için uçağa binmemi istemiyorlar diyor. Şimdi arkadaşlar, bu olayla ilgili fazla kilolarından dolayı eğer uçağa alınmadıysa bunu kabul etmek mümkün değil. Şimdi hava yollarıyla ilgili şöyle bir durum var. Hava yolları çalışanları, evet arkadaşlar, istediğini uçağa alıyor, istemediğini uçağa gözünün üzerinde kaş var diye almıyor. Bu gerçek. Hiçbir havayolu şirketi bana anlatmasın.
Almıyoruz diyor. Eğer siz hakkınızı aramak isterseniz hemen polisi çağırıyorlar, güvenliği çağırıyorlar. Biz sizi almıyoruz diyorlar. Uçak kalkıyor. İşinizden, gücünüzden, paranızdan oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, havacılık kuralları tamamen hava yolunu koruyan bir yapıya sahip. Yolcunun yanında değil. Hiç kimse bana anlatmasın. Siz check-in'deki bir görevliyle tartışırsanız, bir şey konuşursanız güvenlik gerekçesiyle sizi almıyoruz diyorlar. Bir kilo fazla, evet bir kilo fazlan olduğunda senden para istemesini biliyorlar. Ama havayolu şirketi saatlerce uçağını geç kaldırabiliyor. Havayolu şirketi seni saatlerce havalimanında bekletebiliyor. Uçağım arıza yaptı diyor. Bilmem ne diyor. Bunu tazmin ediyor mu? Hayır. Sen havalimanında saatlerce bekliyorsun. Havalimanının, havayolunun saati değerli. Benim de saatim değerli. Senin saatin değerli değil mi? Senin zamanın değerli değil mi? Havalimanında kapılarda saatlerce insanlar bekletiliyor. Bunları kim tazmin ediyor? Hiç kimse. Hep yolcu haksız. Bak bu olay özelinde konuşmuyorum ben. Hava yolları keyfi olarak hareket ediyor. Hiçbir şekilde vatandaş da hak iddia edemiyor. Biletini en ufak bir şekilde değiştirmek istediğinde senden en az yeni bir bilet parası kadar para talep etmesini biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Hava yolları yani vatandaşın Azrail'i olmuş. Şu anda hava yollarından bilet almak çok pahalı. Bir noktadan bir noktaya gitmek bundan bir yıl önceye göre neredeyse %50 daha pahalı. Hep vatandaş haksız. Ne hikmetse vatandaş hep suçlu. Hiç havayolu şirketinin ben bugüne kadar suçlu olduğunu görmedim. Ya adamların uçağı düşüyor, insanlar ölüyor, yine suçlu olan vatandaş. İnanın bana bugüne kadar ben hiçbir havayolunun suçlu olduğunu ne duydum ne de gördüm. Enteresan değil mi arkadaşlar? Hep güçlü olanlar mı haklı? Bu kadın diyor ki ben fazla kilolarımdan dolayı uçağa alınmadım. Bilemem. Ben orada değildim. Havayolu başka bir şey söylüyor. Tamam, uçağı almadınız. Kadının parasını geri verdiniz mi? Kadın yok diyor. 830 sterlin param yandı diyor. Hadi buyurun. Tamam, kadın haksız diyelim. Çözüm nereye gidecek? Hani bir laf var ya, git derdini Marco Paşa'ya anlat. Uçak kalkıyor, zamanın gidiyor. Gideceksin şikayetçi olacaksın da o anlat derdini Marco Paşa'ya. Hava yolları arkadaşlar keyfi olarak hareket ediyor. Havacılık kurallarının değiştirilmesi gerekiyor. Bir kişinin bu işe el atması gerekiyor. Hep mi mağdur olan vatandaş olur ya? Siz böyle bir şey gördünüz mü ya? Her olayda vatandaş haksız mı ya?
Her olayda ama. İlginç değil mi? Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz günlerde sizinle bir haber paylaşmıştım. Eğer yurt dışından Türkiye'ye cep telefonu götürecekseniz 6091 TL artık 1 Ocak itibariyle devlete vergi ödemeniz gerektiğini ifade etmiştim, açıklamıştım. Şimdi içinde bulunduğumuz günlerde komşumuz olan Gürcistan'a Sarp sınır kapısından akın akın vatandaşlarımız gidiyorlar. iPhone telefonlar alarak Türkiye'ye dönüyorlar. Çünkü orada daha ucuz. Yaklaşık %50 daha ucuz. Evet. Türkiye'de 50.000 TL olan bu telefonlar kıymetli izleyicilerimiz orada 25.000 lira civarında. Bir de geliyorsun işte 6.091 lira kayıt yapıyorsun vesaire. Şimdi arkadaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlar Türkiye'ye gittiklerinde belli bir süre telefonlarını kullanıyorlar. Tamam, güzel. Daha sonra kapanıyor. Bu 6.000 küsürü ödemek zorundasın. Ve 3 yılda bir telefon hakkın var. Eskiden siz cep telefonunu Türkiye'ye götürüp birine hediye edebiliyordunuz ya da verebiliyordunuz. Onlar kayıt yapabiliyordu. Şimdi yurt dışına çıkmış o kişinin adına olacak hat, pasaport da onun adına olacak. Yani birini bulup senin pasaportuna kayıt yapayım dönemi bitti. 1 Ocak bunun için son tarih. Şimdi sınır kapısından akın akın insanlar gidiyorlar, kuyruklar oluşturuyorlar vesaire. Peki neden? Yani devlet yetkililerimiz bir telefon parası kadar vergi alacağına bu vergiyi düşürse de yine bu para bizim kendi ülkemizde kalsa olmuyor mu? Şimdi vatandaş araba alıyor, arabanın parası kadar devlete bir vergi ödüyor. Vatandaş telefon alıyor, telefonun parası kadar devlete bir vergi ödüyor. Size göre bu normal mi arkadaşlar? Şimdi arabaya binmek lüks mü? Cep telefonunun olması lüks mü? Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Ya iPhone almasın da bilmem ne alsın. Adamın parası var, alır. Sana ne? Sana ne? Daha iyi telefonu sen yap ülkende, millet iPhone almasın, MyPhone'u sen üret, MyPhone alsın. Bu da yok. Şimdi bu kadar vergi getirmenin ne alemi var Allah aşkına ya? Ne alemi var? Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız araçlarını eğer Türkiye'ye götürürse 2 yıl kalıyor. 5 yıl kalmasıyla ilgili mecliste bir kanun teklifi verildi. Hiçbir gelişme yok. Ya vatandaş hiç olmazsa uçağa binip gittiği zaman araba kiralama parası ödemesin, 2 yıl değil diye 5 yıl kalsın. Vatandaş ne kadar biniyor ki zaten? İzne gidenler bir ay kalıyor, 1,5 ay kalıyor. Ha, emeklilerimiz gidiyor, onlar 3-5 ay kalıyorlar. Kullansınlar kardeşim. Niye 5 yıla çıkarmıyorsunuz? Niye 2 yıl?
Yani vergi alacağım diye telefonu bu kadar pahalı yapmanın ne alemi var? Arabadan bu kadar vergi almanın ne alemi var? Biz vergi almayın demiyoruz ki. Ya bu kadar da olmaz. Yapmayın Allah aşkına ya. Ya yurt dışındaki gariban vatandaşa mı göz diktiniz ya? Ya parası olan Türkiye'den zaten alıyor. Ya bırak çoluk çocuğuna telefon ya da kendisine telefon alıyorsa alsın kardeşim ya. Ya milletin bir telefon şeyi var. Başka ne lüksü var kardeşim? Hadi o da lüks değil de hadi bu var. Ya en ucuz telefon 15-20 bin lira olmuş zaten şu anda. İlginç değil mi arkadaşlar? Düşündürücü değil mi? Yani ya söyleyecek çok söz var da hani yerim dar diye bir şey var ya. Birileri de üzülsün, incinsin istemiyorum ama olmaz bu kadar da ya. Bu kadar da olmaz. Yapmayın ya. Ya millet kardeşim bu kadar pahalılığın içerisinde yani perişan olmuş. Hani hiç kimse bana şunu demesin ya Türkiye'de her şey dört dörtlük. Ya böyle bir şey yok. Benim de ana vatanım, canım, ciğerim. Doğruya doğru, yanlışa da yanlış demeye çalışıyoruz. Normal mi şu an Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımızın geçmiş olduğu bu süreç? Ya yumurta kaç para olmuş ya? Ya yapmayın Allah aşkına ya. Fırsatçılar var mı? Var. Ya önlemini al kardeşim yani. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindiren geçtiğimiz aylarda büyük bir müjde vermiştim. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız bu büyük fırsattan istifade etmenizi tavsiye etmiştim. Şimdi artık bu büyük fırsatta son günlere girildi. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, ev hanımları, çocuğu olan hanımlar, anneler, çalışanlar, çalışmayanlar, nerede yaşadığınızın bir önemi yok. Yurt dışında yaşıyor olmanız yeterli. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Çocuğu olan hanımlar bu büyük fırsattan istifade edin. Gelecekte bir gün gelecek diyerek hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atın ve Türkiye'de emekli maaşına kavuşun. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. +90 546 102 41 42. Bu WhatsApp hattıdır. WhatsApp'tan emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz ve şu anda WhatsApp hattının başında görevli olan arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve siz geleceğe dair bir adım atmış olacaksınız. Sadece 120 euro ödeyerek başka hiçbir ek ücret olmayarak geleceğe dair adım atıyorsunuz. Evet, Türkiye'ye gittiğinizde emekli maaşınız bankaya yatmış oluyor ve her yıl istediğiniz zaman çoluk çocuğunuzla beraber bu parayı çekip bu parayla güzel bir tatil geçirebilirsiniz. Geleceğinizi bir nebze olsun garanti altına almış olursunuz. O nedenle bu fırsatı sakın kaçırmayın. Son günlere girildi. Artık emekliliğinizle ilgili düşünecek zaman değil. Bugün Türkiye'ye gidiyoruz desek en az 2-3 bin euro para harcarız ve bunun neticesinde ne olacağı da belli değil. Uzmanlarımız sizinle ilgili tüm çalışmayı yapacak. Siz 120 euro ödedikten sonra size bir randevu verilecek. WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanımızla görüşeceksiniz ve ardından da sizin Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan sizin adınıza müracaatlar yapılacak, dilekçeler verilecek, SGK'ya başvurular yapılacak ve emekli maaşına kavuşacaksınız. Hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem de çoluk çocuğunuz için bu adımı atın. Ailece bu büyük fırsattan istifade edin. Ayrıca eğer hanımlar eşleriyle beraber bu danışmanlıktan istifade ederse hanımlara %50 indirim var. Yani normalde bir kişi 120 euro, iki kişi 240 euro yapıyor ama hanımlar eşiyle beraber ya da çocuklarıyla ya da bir arkadaşıyla beraber bu danışmanlığı alırsa toplamda 240 euro ödemiyorsunuz. İki kişi için sadece 180 euro ödeyeceksiniz. Bu da bizim kanalımızın hanım izleyicilerine bir jest olarak görebilirsiniz. O nedenle bu fırsatı kaçırmayın. Dünyanın neresinde olursanız olun artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Artık son günlere girildi. Bundan sonra bu büyük fırsat olmayacak. O nedenle yurt dışında yaşayan herkesin bunu değerlendirmesinde fayda var. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emekli maaşına kavuştu. Bundan sonra da işlemleri devam edenler var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. Sizler de sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın ve emekli maaşınıza kavuşun diyorum.